Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a giriyoruz. Brawl Stars bırakmış. Oha lan, neler gelmiş oyuna. Haberim yok. Beyler, nereden geldi bu etkinlik biliyor musunuz? Ben en son gittiğimde herhalde bu etkinliğin adı neydi ya, unuttum be gençler arkadaşlar. Bir şey diyor. Arkadaşlar, hiç ödül vermiyor mular artık oyunda? Biliyor musunuz?
Definitely not a group of ants in a tree.
Ben en son girdiğimde Trunk daha yeni gelmişti. Oğlum neredesiniz gençler? Headshot çekeceğim şimdi adamlara. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Biz buradan çıkalım. Pusuya yatak şurada. Gelin buraya, headshot çekeceğim hepinize. Beyler arkadaşlar, ben sığınayım şuraya bir. Trunk'la vs atılamaz arkadaşlar. Gel lan buraya. Trunk'la VS'ye girin de çok yenemezsiniz. Tekli hesaplaşmada iyi yani.
Sesini biraz kısayım, kulaklarım acıdı. VS'de Trump biraz iyi, biraz da kötü. VS'ye girmeyin derim. Girerseniz herhalde VS'de hesabınızı kaybedebilirsiniz. Hesaplı girmeyin ama. Düz VS'ye girin. Tamam, bir şey demiyorum. Öyle girerseniz yani çok kötü olur. Hesabınızı bile kaybedebilirsiniz yani. Hesaplı girmeyin. Girin diyorum ama hesaplı girmeyin. Lan 3. seviye oldu. Ya. Hiçbir şey çıkmadı. İnşallah efsanevi çıkar. Ender çıkması var mı ya? Keşke mega kutular gelse ya. Nasıl? Acaba yeni mi geldi ki o karakter? Ben en son girdiğimde Trunk geldi yani. Hatırladığım kadarıyla arkadaşlar.
Straight out the jungle, a lion ready to roar.
VS vs. İyi olan yensin. Halet. Ha adamsın grasın.
I'm that girl.
Gönder gönder gönder. Ya. Ya. Aga kaybetmeyin.
Chin up. Worth watching.
İyi olan yensin yani. Ya beyler tutun şunu. Ya öldüm ya.
Minha meta é 10 de 10. Ih, 9,5 nem rola.
Ya ya. Ya bir git arkadaşım.
I am guided by the spirits.
Ne karakteri şuradan açamıyoruz mu ya? Nerede? Hı. Bu karakterler bende yok. Nereden geliyor ya? Yani arkadaşlar, Brawl Stars Roblox geldikten sonra biraz kötü oyun olacak bence. Böyle ödül vermeye vermeye, mega kutu getirmeye getirmeye. Oyun iyice bozuldu. Çok kötü oldu yani. Hangi hesabıma girsem diye düşünüyorum. Şimdi hangi hesaba girsem arkadaşlar? Benim şeyimi yazıp Brawl Stars'ın hemen üstünde Brawl'lar yazan hemen üstünde onun. Benim adim var. Onunla girin arkadaşlar, tamam mı? Beni ekleyin bak. Burada. Yakınlaştıramıyorum bir de ya. Arkadaşlar şimdi gittik geldik, akşam oldu. Bugün Roblox videosu da çektim. Ama Roblox gelecek. Roblox daha kötü oyun olacak.
Arkadaşlar bakın, size bir soru soracağım. Roblox mu, Minecraft mı yoksa Brawl Stars mı videosu gelsin. Yorumları yazın. En çok şey olan, yani en çok oyun seçen kişilere o video yükleyeceğim yani. Minecraft'ı belki yükleyemem. Çünkü Minecraft'ın olduğu telefon su döküldü. Başka bir telefonda çekiyorum bunu. Ama kanal bunda var. Roblox videosunu da bundan çektim. Eskiden Roblox varken ben sadece bundan Roblox oynuyordum arkadaşlar. Diğeri de benim video izleme şeyimdi. Bu oyun telefonumdu. Sonradan kanal falan oldu. İşte bilirsiniz. Brawl Stars'ta hesaplarımı falan bağladım hepsini. Her şeyi. Çok iyi oldu yani. Bu telefon çok fena kastığı için çok beter çünkü. Şu an internet çekmiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Bu videoyu burada bitiriyorum. Ve Roblox mu, Minecraft mı, Brawl Stars mı gelsin. Onu cevaplayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.